Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyor. Ay. <laughs> Bakalım oldu. Yami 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 oldu oldu. Arkadaşlar Boncuk yanımıza geldi ve şu an şunlara bakmak istiyor. Bakıyor, anlamıyor. Kızım onlar Number Blocks. Ve yanındakiler de Minecraft. <laughs> Arkadaşlar Boncuk'un gözü köreldi. <laughs> Kız Boncuk. Niye bakıyorsun sen öyle? Şöyle bir şey yapsam. Arkadaşlar 3 yıldız. Ay arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmayı unuttum. Şu interneti kapatmayı unuttum. He. Arkadaşlar o yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar o yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir şey yapacağım. Ve böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Şöyle. Bunu da böyle. Bakın şimdi o. Bu ne acaba? Ya ben onu yapmak istemiyorum. Ya.
Ya yuh. Arkadaşlar bir türlü olmuyor. Gıcık oldum artık. Ha sonunda. Şöyle bir şey yapayım. Sonra da şuradan geçer misin? Teşekkür ederim. Hadi sonunda olsun. Ya niye olmuyor? Arkadaşlar benim şeylerim ne olmuyormuş?
Ya delireceğim ya. Olmuyor. Arkadaşlar o zaman biz de Şuranga'ya geçeriz. Hı? Ne diyorsunuz? Geçemiyoruz. Senin yuvarlak, üçgen, yuvarlak kare, yuvarlak kare, yuvarlak kare, yuvarlak kare, yuvarlak kare. Girmedi. Biz zaman bunu devam edeceğiz ya. Doink, boink, şoink, şoink. Hayır, hayır, hayır. Onları nasıl engellemenin bir yolunu bulacağım ki ben. Doink, boink, şoink, boink, şoink, boink, şoink, boink. Hayır, o tarafa değil, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa, bu tarafa. Arkadaşlar böyle bir şey olması lazım galiba. Hop top top basına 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 basına. Yay! Yay! Hayır, ben ona basmayacağım. Tım. Bir yıldız önemli değil. Sonra o zaman atom bombası girsene. Şuraya girmiyor ya. Bak boink boink. Şoink boink boink. Şoink boink on something like. Yay! Çok güzel ilerliyoruz. Çok güzel eğleniyoruz. Çok güzel, çok güzel eğleniyoruz. Şöyle bir şey yapalım. Dönmedi. Şu aradan parmağım geçerse çok güzel olur. Geçti mi? Geçti mi? Geçti mi?
Hayır, geçmiş. Short boink boink choink boink choink boink choink boink choink boink choink. Hayır, o Z'yi doldurmanın bir yolunu bulmamız lazım. Evet, o Z'nin doldurmanın bir yolunu bulmamız lazım. Sınıf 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 sınıf. Bak şimdi şöyle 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 şöyle. Şu an nasıl Asana mana mana mana. Hop. Şöyle bir şey olması lazım. Ama bak şöyle böyle bir şey. Nasıl acaba ya? Uy, bir dakika, ben şöyle bir şey yapsam. Oluyor gibiydi. Hop. Düşmesi kötü. Şöyle yapsak. Yine düşüyor. O zaman şöyle. Arkadaşlar ben proyum ya. Yay. Tamam. Önce şöyle bir şey. Şöyle hemen yapsak. Aa tamam, anladım. Tamam bak şöyle arkadaşlar. Şöyle yap. Bir dakika, şöyle yapacağız. Şöyle. Ve şöyle ve böyle. Ve böyle ve böyle ve böyle. Tamam. Şuradan böyle yapsak. Tamam, olacak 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 olacak.
Arkadaşlar, bu bölümü geçelim, kapatacağım da. Ben yapamıyorum bu bölümü. Bölümü, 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 şöyle, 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 şöyle. Ben galiba bu sefer geçeceğim. Geçeceğim bu sefer. Geçtim, geçtim. Hayır. Yeee. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bildirim sistemimi de açmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Emin Otis'le beraber kalın. Boink boink. Boink boink. Görüşürüz arkadaşlar.